Şimdi burada ABC üçgeninde sin A sin B'yi vermiş çarpı olarak. Cos A cos B'yi vermiş. Ben A artı B artı C'nin 180 olduğunu biliyorum. Çünkü bu üçgen. Bir yandan da kosinüs C'yi sormuş da. Şimdi sin A ile sin B'nin çarpımı bir de cos A ile cos B'nin çarpımı varsa ben bunu kosinüsün formülü olarak yazabilirim. Şimdi kosinüsün toplam formülünde cos A artı B'de şöyle bir durum var. İlk önce kosinüs A çarpı cos B yazıyoruz. Kosinüs B incildi. Eksi sinüs A çarpı sinüs B yazıyoruz. Cos A cos B'yi bana 2 bölü 3 olarak vermiş. Burayı da 1 bölü 3 olarak vermiş. Demek ki kosinüs A artı B direkt 1 bölü 3 olacak değil mi? 2 bölü 3'ten 1 bölü 3 çıkartacağız. Kosinüs A artı B eşittir 1 bölü 3. Şimdi ben burada A artı B yerine C'yi karşı atarsam pi eksi C yazsam olur mu? 180 eksi C eşittir 1 bölü 3. Buraya kadar anladık mı?
Evet.
Şimdi toplam fark formülünü kullandık kosinüsün. Şimdi indirgeme yapalım. 180 eksi C. 180 eksi C kosinüs ikinci bölgede diye düşünüyoruz. Eksi kosinüs C eşittir 1 bölü 3 oluyor. O zaman kosinüs C değerimiz de eksi 1 bölü 3 olacak. Tabi biz bunu çözerken C'nin dar açı olacağını düşündük. Yani burada aslında demeliydi ABC dar açılı üçgendir falan demeliydi. Yoksa çözemeyiz, indirgeme yapamayız.